Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil. Bugün sizlere yeni geliştirmiş olduğumuz Nero Bot'u, yani yapay zeka sohbet robotunu tanıtacağım. Kendisi neler yapabilir diye soracak olursanız, profesyonel bir trader'la neler sormak isterseniz ya da ne konuşmak isterseniz kendisine her türlü konuyu sorabilirsiniz kripto alakalı. Algoritmamıza bulunan bütün verileri kullanmaktadır ve aynı zamanda kendisi de özellikle işlem atmaktadır. Aynı şekilde sizler de gelip kendisine bir sinyal sorabilir, alabilirsiniz. Ya da var olan coinlerinizi analiz ettirebilirsiniz. Açık olan pozisyonunuzu, destek direnç noktasını öğrenebilirsiniz. Stop noktasını öğrenebilirsiniz. Hedef noktasını öğrenebilirsiniz. Sinyal alabilirsiniz. Birçok özelliği mevcuttur. Ek olarak normal yapay zekalardan farklı olarak geliştirdik biz bu yapay zekayı. Şöyle ki kendisi normal bir şekilde diğer yapay zekalara nazaran düşüncesi olabiliyor. Şöyle ki yani size gelip bir coin önerisi sunabiliyor. Hangi pozisyon açmak istiyorsunuz? Örnek veriyorum, long pozisyon açmak istiyorsunuz. Bunu bota söylediğiniz zaman kendisi size uygun bir şekilde kısa vadeli, uzun vadeli bir sinyal önerisinde bulunabiliyor. Devamında şu an piyasaya genel olarak bakacak olursak Bitcoin güzel bir düşüş yaşadı. Devamında yukarıya doğru çıkabilir mi çıkamaz mı tartışılır. Ben long pozisyon arayacağım. Buradan düşmeyi durdurduğunu düşünüyorum. Peki bunu bota soramaz mıyız? Elbette ki sorabiliriz. Bitcoin'in durumunu buradan dönebilecek mi? Fakat ben kendi düşüncem long olduğu için direkt long işlem isteyeceğim. Öncelikle bir botumuzu selamlayalım. Merhaba diyelim. Pozisyon açacağım. Long işlem önerir misin dedim. Kendisinin cevabını alacağız. Neron Signal analizlerine göre kısa vade analize dayanarak Kokos, MKR ve Bel gibi coinler için long pozisyon önerilmektedir. Şöyle ki kısa vadeden kastı 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık grafikleri analiz ederek bizlere yüksek kaldıraçla işlem atmayı söylüyor. Yüksek kaldıraçta kullanarak işlem atabileceğinizi söylüyor. Bu sebepten dolayı ben düşük kaldıraç tercih ediyorum. Uzun vadeli analize göre ise Bell, Bitcoin Dominance ve ENS gibi coinleri long pozisyon açabilirsiniz. Bitcoin Dominance biliyorsunuz Binance üzerinde Bitcoin Dominance'ının kriptosudur. Buna bakmayacağım. Bell ve ENS dikkatimi çekti benim. Pozisyon açmadan önce coinlerin hacim ve analiz gibi ek verilerini kullanarak kararınızı dikkatlice değerlendirebilirsiniz demiş. Ben şimdi Bell ve ENS'nin analizini isteyeceğim. Bell coin'ini analiz eder misin diye sordum.
Belcoin analizine göre mevcut fiyatı 0.70. 15 dakikalık long hacmi 1 milyon 838 bin. Short hacmi ise 1 milyon 787 bin. Coin'in kısa vadeli durumu olumlu görünüyor. Bu nedenle yakın vadede fiyatların yükselme olasılığı var. Uzun vadeli durumu da olumlu. Bu nedenle uzun vadede fiyatların yükselme olasılığı var. Hemen buradan bir Bell'in de grafiğine bakalım. Kendimiz de görmüş oluruz. Bell'in durumu bu. Gerçekten Bitcoin'e karşı düşüşüne güzel bir tepki vermiş. Bunu değerlendirebiliriz. Diğeri de ENS'ydi. ENS'nin de bir analizini alalım. Coin'ini analiz. Burada önemli olan tek şey ne yazdığınız ve nasıl yazacağınız. Yani bu prompt diye bahsedilen kısımda sizin burada yapay zekaya ne sorabilirsiniz? Sizin soracağınız sorular çok önemli. Bu sebepten dolayı olabildiğince cümleleriniz açıklayıcı ve ne istediğinizi bilmiş bir şekilde bir paragraf olsun. ENS Coin'inin analizine göre mevcut fiyatı 9.18 dolar, 15 dakikalık long hacmi 82 bin, short hacmi ise 65 bin, hacmi biraz düşük. Coin'in kısa vadeli durumu olumlu görünüyor. Bu nedenle yakın vadede fiyatın yükselme olasılığı var. Uzun vadeli durumu ise negatif. Bu nedenle uzun vadede fiyatların düşme olasılığı var. Kısa vade ve uzun vadeli analizler arasında bir çelişki olduğunu görünüyor. ENS destek değerleri ve direnç değerlerini bize söylüyor. ENS'nin de grafiğine bakalım. Bel çünkü çok fazla çıkmış. Fakat ENS'ye de bakacağım. ENS de aslında çok güzel görünüyor. ENS ya da Bel. Burada ikisinden birini tercih etmek zorunda kalacağız. Ben Bell'i seçiyorum. Tamamen duygusal yaklaştım diyebilirim. Devamında farz edelim şu an hızlıca geldik. Şuradan ben işlemimi aldım. Dedik 0.6977'den ben işlemimi şu an long pozisyonumu açtım. Geldim Bell USDT coin'ine 0.6977 dolardan long pozisyonu açtım. Hedefim ne olsun diye soruyorum. Yani bana bir hedef noktası versin. Madem coin'i kendisi öneriyor. Long pozisyon için hedef fiyatı 0.7054. Bana burayı söylüyor. Bakalım nereye tekabül ediyor.
Hemen hemen %1 hedef vermiş. Ben USDT coin'ine 0.6944'den long açtım. Stop noktam ne olsun diye soruyorum. Hafızası var fakat ben kesinleştirmek amaçlı tekrardan aynı noktadan yazdım. 69.24'e ise bana stop koymamı söylüyor. Stopum şurada. Tam buraya koydum. Bunun rengini kırmızı yapıyorum. Hedefimizi ne vermişti? Onu tekrar bir 70.54 yapabilirsem. 70.56'da kalsın. Sorun değil. Şu an pozisyonumuzu açtığımızı varsayıyorum ve kendisi verdiği hedef ve stop noktalarına ulaşacak mı bunu göreceğiz. Yani sinyalimiz başarılı mı, başarılı değil mi bunu göreceğiz. Devamında sürekli ben Bell coin'inin analizini yaptıracağım. Analiz eder misin? Long hacmi bu şekilde, short hacmi kısa vadeli zaman diliminde fiyatların düşeceği, uzun vadeli zaman yükseleceği. Kısa vadeli de yani dakikalık grafiklerde şu an durum olumsuz görünüyor. Hacme dayanaraktan konuşuyor muhtemelen. Uzun vadeli de fiyatların yükselebileceği görünüm varmış. Şu an pozisyonumuz gayet güzel gidiyor. Birden bizi işlemden çıkartabilir. <clears throat> Fark ettiyseniz tam böyle iğnenin ucuna bize hedef noktası veriyor. Yani tam dirence hedef noktası vermiş. Olası ki o dirençten dönerse diye tam bizi oradan işlemden çıkartacak. Ama şöyle bir şey de var. Gelip de coin'e %1 hedef verdiği zaman %2'lik yüksek bir hedef ya da yüksek RR oranı diyebilirim. Oranında hedefler isteyebilirsiniz. Ki muhtemelen şu anda pozisyonumuz kapanacak.
Bu şekilde hedef noktasını çok yakın bulduysanız daha yüksek bir hedef noktası verir misin diye sorabilirsiniz. Yine aynı şekilde stop noktası için de geçerli. Çok kısa bir pozisyon olacak. Hemen bitecek gibi. Hemen genel bir piyasa durumunu da soralım. Hazır bir pozisyonumuzu beklerken. Piyasa durumunu ya da piyasanın durumu nedir? Piyas. Yanlış yazmışım fakat yine de kendisi anlayacak. Bitcoin direkt analizini yapıyor. Analizine göre mevcut fiyatının belirli bir zamana long ve short bunları söylüyor. Kısa vadeli zaman diliminde fiyatın yükselebileceğini, uzun vadeli zaman diliminde düşeceği durumu varmış. Bitcoin için destek noktasının 29.600 865 olarak söylüyor. Bu arada ekranıma baktığımda bizi pozisyondan çıkarmış. Yani bize çok hemen kısacık bir hedef verdi ve anında biz işlemimizi aldık. İşte pozisyonumuzu kapattık, hedefimizi tamamladı. Botun vermiş olduğu hedefe geldi. Stop noktasını yazmış olduk. Bu kadar basit. Yani işlem gerçekten çok basit. Aynı zamanda ben şu an işlem açtığım için bana ona uygun coin önerdi. Örnek veriyorum, ben bir pump yapma potansiyeline sahip bir coin istediğim zaman bana aynı şekilde yine pump yapma olasılığı çok yüksek olan bir coin önerecek. Örnek veriyorum, ben buradan bir tane pump sinyali alabilir miyim diye sorduğumda kendisi şu anda uygun bir Türkçe'ye çevirdiği için pompalama sinyali mevcut değil diye soruyor, söylüyor. Şu an için uygun bir coin'in olmadığını söyledi. Bu sebepten dolayı kendisi analizlere dayanarak pump yapma olasılığına sahip coin söyleyemedi, veremedi. Fakat bunun radarına ya da analizine uygun bir şekilde bir coin olduğu zaman, ki %80 oluyor diyebilirim. Çünkü Bitcoin çok yüksek bir derecede düşmüştü. Bu sebepten dolayı bulamıyor. Kendisi anında bize pump yapmaya uygun en yüksek uygun sinyali gene aynı şekilde veriyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Yine aynı şekilde panelimize kayıt olarak sizler de bu botumuzu deneyebilirsiniz. Deneme paketinin içerisinde mevcuttur. İstediğiniz coin'in analizini yaptırabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için web sitemizden canlı destekten bilgi alabilirsiniz. Telegram, WhatsApp'tan destek ekibimiz 7 gün 24 saat sizlerin sorusunu cevaplayabilir.
Şunu söylemek gerekirse kendisi aşırı derecede hızlı cevap veriyor ve anlık bir şekilde siz ekrana teker teker bakmadan, analiz etmeden, grafiğe bakıp çizgiler çekip onu bunu yapmadan ya da bizim panelimizi kullanarak coin analizini, hacim listesini, scanner tablosunu özellikle bakarak bunları yapmadan anlık bir şekilde kendisi bunların hepsini analiz ediyor, ölçüyor, biçiyor, tartıyor ve size en uygun coin'i söylüyor. Bu şekilde söyleyebilirim. Şöyle bir soru da sorabilirsiniz. Yani bunun ucu bucağı yok, öyle söyleyebilirim. Ben kaldıraçsız bir şekilde %2'lik bir hedefe sahip bir long sinyali istiyorum dediğiniz zaman belki de bana Bell coin'ini değil ENS'yi söyleyebilirdi. Mesela ENS'ye bakalım o ne olmuş. Bize ilk verdiğindeki fiyatı neredeydi çok hatırlamıyorum. Hemen hemen aynı yerde herhalde. Şuradan bir kontrol edebiliriz. 9.18'de vermiş. Aynen hemen hemen aynı yerde hala bekliyor. Bu şekilde sizler de botu kullanabilirsiniz. Neredeyse 25 yıllık profesyonel bir trader edasıyla cevaplıyor sizlere sorularınızı. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu bot hepimize bol kazanç sağlar.